Bir kayıt. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bugün sizlerle birlikte Scary Teachers oynayacağız. Ee, Scary Teachers.
Scary Teachers. Scary Teacher.
Scary Teachers yani kızgın öğretmen oynayacağız.
Ve yanınızda Tuger var. İngilizce adım Tuger doğrusu.
Evet, yanımda Tuba var en sonunda arkadaşlar. Çok özlemişsiniz kendisini. Ve geldi. Aa bak, çocuklara kızmaca izliyor.
Heh.
Pislik herif. Aa yıldız.
Al al al. Hemen al. Çok işimize yarayacak. Puan veriyor o yıldız.
Tamam. Koş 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 koş. Tamam.
Sakın ses çıkarma.
Arkadaşlar televizyonu e, şeyle kıracakmışız. Şuradan alalım hemen. Crowbar. Tamam.
Parayı da çok harcama.
Para harcadık şimdi. Allah. Canım gitti. Allah.
Salonda.
Aa bak, crowbar buradaymış. Boşu boşuna para harcadık. Allah. Nerede bu şimdi? Yok herhalde. Gidelim. Lan açıl. <laughs> Tamam. Nerede bu ya?
Buradan yalnız ben gerçekten çok korkuyorum.
Korkma korkma. Allah. Saldır saldır. Tamam, burada değil. Burada da.
Orada çıkma. Evet, tamam.
Lan açıl artık ha. Yok.
Merdivenlerin orada içeride alt, alt katta oturuyor.
Alt, alt katta değil.
Alt katta oturuyor salonda.
Alt katta mı? Tamam. Abi nerede bunun televizyonu ya? Allah aşkına sinir oldum arkadaşlar. Aa dur, şurada yıldız var. Aa alamıyoruz. Açıl susam açıl. Şu yıldızı alalım.
<laughs>
Hop. Böyle Allah cezanı, kaç kaç. Ya nerede bunun televizyonu ya? T V nerede senin? Scary Teacher. Allah geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Bu ne lan?
Gelmiyor. Geliyor, harbi geliyormuş.
Allah! Scary Teachers'ı gördüm. Kaç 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 kaç.
Kapıyı kapat orasını.
Allah.
Koş.
Allah.
Sakın arkana bakma.
Tamam. Scary Teachers'tan kaçıyorum şu anda arkadaşlar.
Koval.
Dışarı çıkınca bu beni yakalayamıyor herhalde.
Bakın.
Allah. Koş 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 koş.
Sol üstten bakın. E, Scary Teacher görebilirsiniz oradan. Biz oradan görüyoruz zaten.
Evet arkadaşlar, şuradan şu enerji içeceğini al.
Sol üst şu taraftan ama e, görüntü olmadığı için göremiyorsunuz tabii bize.
Evet. Herhalde. Koş koş koş.
Şimdi korkuyorum ben.
Nerede? Üst katta.
Tamam üst katta. Aa bak televizyon odasına girdi. Televizyon odası nerede ya? Ben onu arıyorum.
Ben, bak şu odada, şu odada.
Orada mı?
Ama sal, salon odası.
Bekliyoruz Scary Teachers'ı. Bekliyoruz arkadaşlar Scary Teachers'ı şu anda.
Salonda televizyon var.
Atlayamıyoruz. Allah! Ne oluyor?
Alt katta. Merdiveni gördüm. Merdivenin yanından geçti. Alt katta.
Allah! Yandık. Koş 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 koş.
Kapıyı kapatan orada olduğunu.
Arkadaşlar bir bölüm geçemedik. Allah, Scary Teachers.
Bence ben sessiz olayım.
Allah! Tamam burada değil. Ya televizyon nerede ya?
Bence o zaman.
Bütün odaları tek tek aradım. Nereye girdim bu? Aa bak şurada. Şurada arkadaşlar. Nerede bu? Aa, aa, Scary Teachers. Kaç. Yine kovalıyor beni. Kaç.
Dışarı çık. Yoksa
Allah! Lan gelme.
dışarı çıksana.
Hayvan oğlu hayvan gelme. Oh. Za. Ne oldu? Ne oldu lan? He? <laughs> Kendimi gördüm.
Gelemiyor çünkü.
Kendimi gördüm. Ne oldu lan? He? Bize yamuk bakıyordun. Za. Yakalayam yakalayamaz ki, yakalayamaz ki.
Bence kahkaha at. Zıpla zıpla.
Of. Tamam tamam. <laughs> Arkadaşlar bir bölüm geçemedik. Kardeş.
İçeri gir, kovalarken tam da arkaya git bence.
Aynen. Burada yakalayamıyoruz.
Çünkü orada düşemiyor ya, onu, onun için orada görünmez duvar var ama senin için yok.
Evet. Ne alaka? Tuğba'nın beyni de bu kadar çalışıyor yani. Ne yapalım? Evet.
Ne yapalım bilmiyorum. Biliyorum ama sadece nasıl oynandığını biliyorum.
Arkadaşlar şu arkada kiler var herhalde. Aynen. Aa bak bu odaya gireceğiz.
Kesin televizyon orada.
Aynen. Gördüm abicim nereye girdiğini. Aa kiler. Burası neresi lan? Oğlum.
Yıldız yıldız.
Yıldızım. Yıldızlar çok önemlidir. Televizyona. Kaç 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 geldim. Ana. Arkadaşım şuradan bir G T A açsanıza. Oha, Scary Teachers'ın kafası koptu.
Anne.
Son anda yırttık. Oraya nasıl gideceğiz?
Bilmem.
Aha. Nereye gidiyoruz şimdi? Allah cezanı gördü beni. Kaç kaç. Arkadaşlar.
<laughs> Koşuyor. Koşuşa bakar mısın?
Ya abi.
Üstten koşuşu görüyorum.
Yeter ya. Allah.
Baktım.
Ya abi ya. Escape now diyelim.
Ay kelebek.
Aa, ya reklammış. Arkadaşlar ben hemen.
De Uğurcan'ı hatırlıyorum ben hala.
Evet arkadaşlar döndüm. Maalesef Escape now şeymiş.
Hi.
Trollololololololololmuş.
Eşek şakasıymış.
Dun dun dun.
Ya.
İnşallah aldıklarımız gitmez. Biz onlar için kaç tane para harcadık.
Yok. Bir milyon para harcadık.
Oha lan.
Ay.
Ya tamam biliyoruz biliyoruz. Skip.
Canavar teyze.
Paralarımız gitti ya. Hızlı koşamıyorum ben şu an. İnsan gibi olalım.
Geliyor.
Scary Teachers. Scary Teachers seni bekliyorum.
Ya, yana
Oh, yemin ediyorum geliyor. Scary Teachers. Oha. Gidiyor.
gidiyor.
Scary Teachers. Gel gel.
See you.
Var ben senin. Korktum lan.
<laughs>
Oğlum insanlık da mı yaramıyor bu teyzeye ya?
Kaçsaydın.
İnsanlık da yaramıyor arkadaşlar. Annemiz ne güzel ona şey getirmişti arkadaşlar. Ona tatlı getirmişti. Tamam hadi bekliyorum şu anda. Kaçmayın. Kaçalım hadi. Kaçalım.
Ben basabilir miyim?
Tamam sen bas.
Ama yüklemeyeceğiz.
Arkadaşlar Tuba şu anda hala yanımda. Hoş geldin. Tuba'yı özlemiştiniz. Yorumlarda belirtmiştiniz herhalde.
O zaman ok çıkmıyor.
Çıksın artık. Basın.
Ah!
Tamam.
Nerede bu ya?
Biliyoruz biliyoruz. Bu, bu kıza da iyilik de yaramıyor.
Bence zil çalıp hemen arkaya kaç.
Aa bak kapatmış burayı. Tam da yok. Onu... Lan beni nereden gördün pislik kadın?
Ana.
Ananı.
oluyor?
Ananı.
Hı.
Git satsana kendini be.
Hı.
Kilitlemiş her yeri.
Aynen.
Ha burası açık.
İlk ikilerden girebiliyoruz. Canımız gitti biraz ya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Aa, Crowbar buradaymış.
Scary Teachers.
Scary Teacher. Evet.
Ya ne farkı var? Scary Teachers.
Scary Teacher.
Scary Teachers. Scary Teachers diyor. Scary Teachers.
Allah'ım ya Rabbim, nerede bu kadının televizyonu, T V'si?
O, o şu anda dışarıda dolaşıyor. Ben or- oraya bakayım, sen ona bak. İçeride mi dışarıda mı?
Aha buldum. Kır. Kırdım. Bakıyorum oradan. Gidelim mi? Bekleyelim. Oha, gitti kapıyı açtı. Lan nesin? Scary Teacher ablacığım. Korkulur senden.
Canın gitti.
Evet. Ve şimdi televizyonu izlemeye gidecek ama hiçbir şey bulamayacak vallahi. İzliyoruz şimdi arkadaşlar. Allah, kapattık.
No!
Aha.
What happened to my T V? My favorite show was about to start.
Bunu benim televizyonuma yapamazsın falan diyor. Yaparız. Bal gibi de yaparız. Yok, istemiyorum. Evet şimdi. Ya reklam girdi yine.
O zaman meyve suyu ister misin?
Arkadaşlar sponsorum falan değil. Yanlış anlamayın. Ne diyor? Ne diyor Yavuz? Ay Yavuz diyorum. Ne diyor? Ee, bilmem ne bilmem ne.
O zaman meyve suyu getireyim mi?
Hı. Yok. Ya o boya o boya.
Hayır, boya değil o.
Olsun, bir şey olmaz. Evet. Şimdi başlıyoruz ikinci bölümümüzle. Aa, kıyafetini bulacağız.
What should I wear to the masquerade party? Of course, <laughs> I can look good in everything.
Diyor ki benim güzel kıyafetim diyor. Sana kimse bir şey yapamaz falan filan diyor. Ama biz yapacağız.
O şu anda evin içinde.
Bir saniye ya. Onun için ne alabiliriz? Kup.
Kup. Kup ne ya?
Makas.
Makasın İngilizcesi kup.
Allah. Ya yavaşladım. Git. Koşamıyorum. Koşamıyorum. Öleceğim galiba. Abi koşamıyoruz. <laughs> Abi reklam izleyeceğiz. Arkadaşlar ben hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar döndüm.
Neyse başka reklam mı
Koş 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 koş. Güzelim diyor. Aynı benden güzeli yok vallahi diyor. Gebereyim inşallah diyor.
İnşallah kimse bozmaz. Ben biliyorum acaba nerede yanlış görüyorum.
Aa bardak.
Aa, bardak. Nerede bardak gördün?
At şunu. Şimdi kup makas lazım. O lazım, bu lazım. Allah, Scary Teachers. Scary Teachers orada arkadaşlar, beni görecek vallahi. Ben böyle keklik gibi avlanırım böyle.
Scary teacher.
O yüzden kilere gidelim hemen.
Scary teacher.
Kilerde şey var mıdır arkadaşlar sizce? Ne var? Yok mu?
O zaman arkadaşlara da söyle ki ekrana baksın. Her an
Sen ne diyorsun nene? Bebeksin ya sen ne biliyorsun o işleri?
Şöyle video çekiyorum video. Arkadaşlar kaç kaç. Bu arada arkadaşlar özür dilerim. Za. Ne oldu Scary? Scary Teacher. <laughs> Ne oldu lan?
I will punish you, you little rascal.
Neyse arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir. Ben siz like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Bir daha çık ondan.
Hepinizi seviyorum. Kendinize Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bugünlük bu kadar. Ee, eğer bu serinin devamı için e, yüz tane like istiyorum. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız yüz like atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın ve hoşça kalın.